Biz geldik.
Hoş geldiniz, mutfaktayım.
Oo, mis gibi kokuyor.
Evet ya, hadi üstünüzü değiştir, misafirimiz var.
Kim geliyor?
Ee, iş arkadaşım gelecek, çalışacağız.
Vay, home office olayları. İyi gelsin bakalım.
Ben açarım.
Tamam.
Merhaba küçük bey.
Merhaba.
Enver'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enver diyebilirim değil mi ya? Bey biraz fazla geliyor şu an.
Tabii canım. Gerek yok öyle resmi hitaplara.
Tamam, süper.
Merhaba, Ayaz'dı değil mi?
Evet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. <laughs>
Hadi geçelim.
Ha, unutmadan şunları vereyim.
Ay çok teşekkür ederim, çok kibarsın.
Böyle mi geçiyorum?
Hı hı. Milacığım.
Merhaba.
Merhaba. Enver ben.
Memnun oldum.
Ben de.
Şöyle masaya doğru geçebiliriz. Ben hemen geliyorum.
Söyle kızım.
Babacığım, ne habersin?
İyiyim, ne yapayım işte çalışıyorum. Ee, bir şey mi isteyecektin sen?
Yo, öylesine aradım.
İyi yaptın, <laughs> iyi yaptın. Ee, ne yapıyorsun bakalım, nasılsın? Ayaz nasıl?
Ayaz iyi, takılıyor. Ben de işte öyle sıkıldım. Odama kapandım. Annemin de Enver'le işi bitmedi ki bir türlü.
Enver derken? Enver erkek ismi. E- erkek olarak yani.
Babacığım sakin. Enver annemin iş yerinden arkadaşı ya. Birlikte bir işe kalkıştılar da anlamadım ben de, karmaşık.
İş yapıyorlar. Bizim evde e, erkek Enver'le iş mi yapıyorlar? Nasıl ya? Niye?
Çalışıyorlar dedim ya baba. Hem ben sevdim Enver'i ya. Tam bir centilmen. Sen de işteydin değil mi? Neyse tutmayayım ben seni daha fazla. Hadi bay.
Aşkım.
Burcu, sen ne yapıyorsun burada?
E, alışveriş yapacaktık, unuttun mu?
Aa, doğru. Ee, ya benim çok acil bir işim çıktı. Gitmem lazım. Sen yap alışverişini, sonra görüşürüz.
Yok değil mi atladığımız bir şey?
Yok yok. Gerekirse bir daha bakarız zaten.
Tamam. Bakalım ya, lütfen bakalım. Hulusi Bey bize o kadar güvendi, bir yanlış yapacağız diye ödüm kopuyor.
Daha dur. Şirketi açmadık bile. Hata yapacak aşamaya gelmedik henüz.
Ne bileyim ya, ben işte böyle geriliyorum.
Olsun. Titizsin, iyi bir şey bu.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Rahatlatıyorsun beni, sağ ol.
Yok gerçekten Arzu. Başarılı olacağımızdan şüphem yok.
Da
Ne oldu?
aslında bir şey var. Söyleyip söylememekte kararsızım.
Söyle rahatla bence.
Hani Cevdet Bey vardı, tekstilci.
Hmm, şey, e, cirosunu ikiye katlayan.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
İşte o. Hulusi Bey'le çalıştığımızı öğrenmiş. Ben de ilgilenirim diyormuş.
Bizimle. İkinci müşteri.
Aynen öyle.
Daha şimdi.
Evet. Serhan Bey'in kaç yıllık müşterisi. Kabul edecek miyiz?
Bilmiyorum.
Yani bu kadarı da ihanete girmez mi artık ha? Hulusi Bey tamam. Ama daha fazlasını alırsak Serhan Bey'in heybesini boşaltıyor olacağız.
Hmm, yok ya, yapmayız öyle bir şey. Öyle bir şey olmaz. Yani Hulusi Bey tamam biz kendimizi kurtaralım diyeydi ama bundan sonrası artık yağmalamaya girer.
Değil mi? Bence de.
Tabii. Kesinlikle.
Rahatladım gerçekten. Yani senin de böyle düşündüğünü görünce rahatladım.
Niye niyetimden şüphen mi vardı?
Yok canım, öyle demek istemedim. Ama iş dünyası bu malum. Vicdana yer yoktur burada. Fırsatlar cazip gelebilir insana.
Yok. Ben öyle biri değilim. Doğru bir tane. Ben de oradan şaşmam.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bir şey olursa bir gelişme haber verirsin bana.
Tabii canım, ne demek. Her şey için teşekkürler. Ellerine sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Enver. Tabii ya. Ben tanıyorum seni.
Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız? Bilgilendirme mailimizi.
Dur. Sen beni bilgilendirmeden ben bilgilendireyim seni. Burası benim ev.
Evet, Arzu'nun. Eski eşinizin yani.
Eski derken? Sana ne eski meski?
Anlamadım. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok. Ben tutmayayım seni. Hadi buyur.
İyi günler Mahmut Bey. Pardon, Mehmet Bey diyecektim. Hoşça kalın.
Mehmet?
Merhaba Arzu.
Merhaba.
Ayaz içeride mi?
İçeride.
Babam hoş geldin.
Oğlum benim. Ne haber?
İyiyim. Sürprizim mi var bize?
Sürpriz mi? Sürpriz benim işte, yetmez mi?
Yeter.
Hadi bakalım geç içeri.
Nasıl ya?
Anne, babam mı geldi?
Evet.
Hakikaten bu erkekler ne kolay canlılarmış ya.
Ee, ne haber Arzu, nasılsın?
İyiyim Mehmet, gayet iyiyim.
Selam baba, ne haber?
İyi kızım, sen nasılsın?
Çok iyi.
Hayırdır Mehmet, neden geldin?
Hiç, bir şey yok. Ee, acıktım ben ya. Yediniz mi siz?
Acıkmadık ki daha. Daha yemek saati gelmedi zaten.
Ha, doğru, <laughs> olsun. Bir çorba mı içsem ben ya? Ee, dolma var mı aslında? Bak, dolma varsa hayır demem ona Arzu. Tamam mı? Şunu alttan şuradan açacağım. Buradan takacağım, olacak bitecek işte. Bakayım bu. Buradan mı çıkmış? Bunu da kırmışsın bak. Şunu buradan taktık mı bitti. Şöyle bir yerleştirirsem şuradan bir söküp şurayı tekrar takacağım, olacak, tamam.
Çocuklar hadi acıkmadınız mı? Yemek yiyelim mi?
Olur.
Ne ya, sen de mi kalacaksın yemeğe?
Ha, e, kalırım ben de Arzu yemeğe. Ailecek yiyelim değil mi güzel güzel? Ben sana yardım edeyim.
Ay yok yok, gerek yok. Otur sen. Otur otur oyna.
İyi. Ben de.
Sonra tekerlekleri.
Onun mu? Ver bakayım. Bak, anladın mı şimdi? Şunu değiştireceğim. Arzucuğum ellerine sağlık. Vallahi özlemişim yemeklerini. Sildim süpürdüm baksana. <laughs>
Afiyet olsun Mehmet de sen neden hala?
Aa, çocuklar siz bilmezsiniz. Nilay iki yaşında mı neydi? Babaanneniz bize yemeğe geldi. Şimdi böyle gene enginar dolması var, şey var. Babaanneniz dedi ki bana, oğlum benim yemeklerim mi Arzu'nunkiler mi? <laughs> Ben de Arzu'nunkiler demiş bulundum. <laughs> O kadar bozuldu. <laughs> Nasıl bozuntuya vermeyeceğini de şaşırdı. Hatırlıyor musun Arzu?
Hatırlamıyorum Mehmet. Hiç hatırlamıyorum. Herhalde benim için çok geride kaldı.
Evet, ya kimse o konuda annemin eline su dökemez.
Yemeklerim konusunda mı?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Nilay'cığım. Çok onore oldum. Bitti mi seninki peki?
Hı hı.
<clears throat> Senin?
Bir lokma daha yiyemem.
O zaman hadi odana git. Hadi. Ödevlerinizin başına.
E, tamam, çok işim var zaten. Görüşürüz baba.
Görüşürüz canım.
Bay bay babacığım.
E Arzu bir kahve mi içsek biz de?
Mehmet benim hiç zamanım yok. İşim var benim.
İş mi? Aa olsun tamam dur dur ben, ben toplarım masayı. Gerçekten.
Gerek yok ya.
Yok ısrar ediyorum vallahi.
Peki tamam. Boş boş işler. Şunları dolaba koyarsın.
Tabii. Arzu. Meyve soyayım mı ben sana? Hani Nilay ders çalışacağı zaman sen soyarsın ya ona.
Soy Mehmet soy. Soy da zihnim açılsın.